Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oyuna şöyle kostümler gelmiş. 149 elmasa satılıyor. Şakacı Chester ve AYLAK Penny diğer arkadaşlar. Hemen bu kostümlere bakacağız. İkisini de şöyle bir satın almak istiyorum. Önce arkadaşlar şu şakacı Chester'ı bir alalım. 149 elmasmış. Sizler de arkadaşlar 149 elmasa satın alabilirsiniz.
Teamwork makes the dream work.
Evet, şöyle hemen seç diyelim abi. Öncelikle bunu bir deneyelim. Oyuncu simgesi falan da verdi. Daha sonra arkadaşlar şu kostümü alacağım birazdan. Hemen şunu bir denemek istiyorum. Şakacı Chester. Bu arada dükkanda 5 tane arkadaşlar şey var. Şu raylardan var. Bu arada 20 tane ray istiyorsanız da short videosu hazırlamıştım. Short videosunda arkadaşlar sizlere bir QR kod verdim. Hatta o QR kodu burada vereyim. Ücretsiz ray istiyorsanız da arkadaşlar bu QR kodu okutmayı unutmayın. 20 tane sizlere ray verecek bilginize. Şimdi Chester'ı hemen alalım. Chester'ın şu kostümünü merak ettim. Yani öldürüş efekti var mı ya da bir herhangi bir şey var mı diye bakacağım. Chester neredesin abi? Evet, Chester'ı şöyle hemen bir
You have a strategy. Aw, I feel special.
kostümlere bakalım bu arada. Bayağı bir kostüm var ama yani bu kostümü güzel yapmışlar bence.
Watch me as I move in a direction.
Evet, şöyle biraz daha değişik geldi bana. Bir önce bir alıştırma maçı girelim hadi ya. Alıştırma maçında bakalım. Normalde eğitim alanında bakacaktım ama savaş topuna bir bakalım, hemen çıkarız zaten bir şey olursa. Yani oyunda nasıl gözüküyor ona bakalım. Atışları ve vuruşları vesaire nasıl? Botlara karşı bir vuralım arkadaşlar şöyle. Gelin bakayım.
Teamwork makes the dream work.
Bu arada oraya gitmeyeceğim. Şöyle vuruşuna bakacağım. O bir dakika. Aa, vuruşları güzel arkadaşlar. Göz gibi bir şey atıyor.
Hashtag oh my god, hashtag subscribe.
Power falan nasıl acaba? Şöyle hemen bir power alabilirsem. Lan dur, bot beni öldürecek. <laughs> Evet, benim ölme efektim mi vardı orada? Tam göremedim ama sanki bir ölme efektim gibi bir şey vardı galiba.
Let's get
Atışlarına bakarken bot içimizden geçiyor ya. Şöyle vuruşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir atışı var bence. İkinci mavi atıyor. Üçüncüden atıyor. Üçüncü de mavi atıyormuş. Birinci düz atarken sarı vuruyor. Şöyle göstereyim.
so much anger.
Şöyle bir tane power kullanacağım. Evet, power kullanışı da bu şekildeymiş arkadaşlar. Şunu bir daha vuralım abi. Geber lan. Tamam.
Ripperoni.
Efsa Poco. Oy, az kalsın ölüyordum. Yani amacım bir tane daha power kullanabilmek. Öbür power'a da bakabilmek arkadaşlar. Şöyle bir power var. Bir atalım şunu. Evet, power atış da bu şekilde gözüküyormuş. Allah Allah dur. <laughs> Ya bu bot ne değişik bot oğlum. 2 saniye dursana. Evet. Bir tane daha power'ımız geldi. Onu da deneyeceğim. Şöyle bir power var arkadaşlar elimde. Şunu bir vuralım.
Mom, I'm on TV.
Evet, diğer power'ı da bu şekildeymiş. Bunu da görmüş olduk. Şimdi kaybetme animasyonuna bakmamız gerekiyor ama kaybetme animasyonuna bakamayacağız. Şu anda bir çıkış yapalım. Bu kazanma animasyonu olacak galiba.
Teamwork for the win.
Yeah, you go first.
Evet, bu kazanma animasyonu arkadaşlar. Şu şekilde yaptığı hareketler kazanma animasyonu. Kaybetme animasyonu da artık yani şu an deneyemeyeceğim ama siz bir şekilde bir <laughs> bakarsınız diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar diğer kostümü alalım. Diğer kostüm de şurada. Penny'nin AYLAK Penny kostümü. Yani biraz böyle Emz'e benzetmişler gibi geldi. Boyu büyümüş sanki biraz böyle. Çok değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Yani bayağı hoşuma gitti aslında tasarım ama bir alalım abi. Bir görüntüsüne bakalım şöyle. Evet, Aylak Penny'yi de almış olduk. Bunun da arkadaşlar oyuncu simgesi ve bir tane de rozeti varmış. Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi savaşlara gidelim. Penny, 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 Penny neredesin? Neredesin? Evet, Penny burada. Penny'yi de hemen şöyle bir eğitim alanına gideceğim bu sefer Penny'de. Alıştırma başında denemeyelim onu şimdilik. Şöyle eğitim alanında aslında maçta denesek daha iyi olur. Neyse maçta deneyeceğim ben. <laughs> Maçta deneyeceğim arkadaşlar.
Bye-bye.
Alıştırma maçı yapacağım. Çünkü diğerini maçta denedik. Şimdi bunun alıştırma alanında denesek olmaz yani. Evet, güzel bir maç geldi. <laughs> Burada bir deneyelim. Yanıma da Dynamike geldiler. Yok, yanımdaki ne lan benim? Yanımdaki başka bir şeymiş. Şöyle vuruşlarına bakalım. Oha! O vuruş atışı çok güzel. Atışı bayağı iyi arkadaşlar. Bakayım şuna vuruşu nasıl? Aa, vurunca böyle dağılması da güzelmiş. Hoşuma gitti. Bak bu kostüm güzel. Yani Penny de böyle değişik bir tarz göstermiş. Vuruşlarını sevdim. Şimdi bir tane power kullanmam gerekiyor. Şundan bir tane power alabilirsem. Kafayı vurma sakın. Power almam lazım botcuğum. Sen ölürsen güzel olur da. Şimdi kaç adam kaldı karşıda? Kardeşim sen dur, ben bir power alayım. Nerede? Şurada 8 bit var. İyi, 9 tane yükü varmış. Şöyle kullan 8 bit. Dur dur dur. Dur oğlum, power atacağım. Evet, power da gayet güzelmiş arkadaşlar. Atışlarını tam göremedim ama gayet güzel. Hemen bir çıkış yapalım. Power'la şimdi <laughs> deneme varısını göstereyim. <laughs> Power bayağı hoşuma gitti aslında. Tam göremedik. Şöyle şuraya fırlatalım arkadaşlar. Normal power olarak atacağım. Hatta şurada atalım ki diğerlerine vuruşunu görelim. Oradan da hiperimiz tekrar power tekrar da olsun. Evet, power'ı şu şekildeymiş. Atışlarında şöyle su efekti falan vuruyor böyle. Oo, yerden kılıç kalkan falan çıkıyor. Kalem. Aa, kalem atek yapıyor lan. Oha. Kalem çöp kutusu falan mı bu ne? Yani aa. Arkadaşlar sırt çantası herhalde bu. Dur bakayım. Aynen, bu sırt çantası içinden şey fırlatıyor. Kalemlik fırlatıyor. Kalemlik çıkıyor. Kalemler malemler vuruyor. <laughs> Öyle bir şeymiş. Bakalım hiperli vuruşu nasıl? Yani hiperi nasıl?
Evet, hiperinde de arkadaşlar şu şekilde normal bir şey vuruyor. Aksesuar atalım şöyle bir. <laughs> Oo. Normalinden aksesuar atacağım bir de. Şu an hiperle vurduğu için bu şekilde atış yapıyor. Normalinden vuruşunu da göstereceğim sizlere. Bunun kazanma animasyonunu görürüz de kaybetme animasyonunu bilmiyorum. Şimdi şunu kendimi öldürtmeye uğraşamayacağım arkadaşlar. Normalini atalım şuraya. Normaline bir aksesuar basalım. Evet, normalin aksesuarı da bu şekildeymiş arkadaşlar. Kostüm bayağı iyi yani 150 elmaslık ama benim hoşuma gitti açıkçası. Yani Chester'dan daha çok beğendim kostümü, kullanırım. Bu hoşuma gitti anlayacağınız. Sizler aldınız mı bunu bilmiyorum ama bu kostümü sevdim abi. Şu hareketlere bakın. Şu kazanma animasyonu sanırım. Şöyle gülücük yapıyor. Sprey falan var. Sırt çantası var. Arkasında sırt çantasını saklıyor. Evet, şu okul çantası arkadaşlar. Suluğu falan var. Yanında kaykayı da varmış bakın. Kaykayı da şu şekilde yapmış. Canavar. <laughs> Abi çok iyi olmuş. Feni bayağı bir değiştirmişler. Yani Chester'ınki de güzeldi ama Chester'ınkini çok fazla beğenemedim.
Please, let me help you.
Yani biraz gözlü mözlü değişik yapmışlar ama bu da mı okul çantası böyle? Ha. Bu da farklı bir tasarım yapmışlar arkadaşlar. Okulla alakalı bir şeyler. Çünkü baksana da bu öğrenci kıyafetleri giymiş. Yani biraz kafasını canavar manavar bir şeyler. <laughs> Yani bunu bir canavar ısırmış arkadaşlar. Kafasında duruyor. Gayet değişik bir tarz yapmışlar Chester'da. Böyle gördük abi. Şimdi şu an için başka kostümler yok. Dükkanda dediğim gibi ücretsiz 5 tane rayınız var. Artı benim verdiğim QR koddan da o rayları kullanabilirsiniz. Evet, dükkanda şu anda satılan arkadaşlar bu kostüm de var. Ve Barley'in bu kostümü de şu anda dükkanda satılıyor. Onun da bilgisini verelim. O da aynı şekilde 149 elmasa satılıyor galiba. Şimdi bunu da arkadaşlar hemen eğitim alanına gidelim. Onu da göstereyim sizlere. Bugün satılan en azından kostümleri göstermiş olalım. Daha önce bunlardan size hediye olarak vermiştim. Hediye alan kardeşlerime de buradan selam olsun. Evet, bunun atışı arkadaşlar şu şekilde gözüküyor. Aşağı bir kitap fırlatıyor. Kitap da açılıyor açılıyor. Hasar veriyor herhalde arkadaşlar. Evet, bu tarz bir şey yapmışlar. Power'ını hemen şöyle göstereyim. Power'ı şuraya atalım. Power da bu şekilde. Gene aynı şekilde vuruşuyla aynı. Yani şununla aynı arkadaşlar power'ı. Hiperle vuruşunu birazdan göstereyim. Bir power toparlayalım. Onu da gösterelim abi. Gel bakayım. Evet, hiperle vuruşunu da şuraya doğru atacağım. Hiperli vuruşu da bu şekilde mor bir alan yapıyor. Bir tane aksesuar atalım. Aksesuar da böyle yeşil arkadaşlar. Bu da Barley'in okul kıyafeti diyelim. <laughs> Bu mezuniyet kıyafeti gibi bir şey. Barley'de böyle bir tarz olmuş. Vuruşları benim hoşuma gitti. Yani okulu bir canavarlar basmış gibi bir sistem var arada burada arkadaşlar. Tabii hikaye olaylarına ben giremem ama hikayelerini bilmiyorum. Yani anlayacağınız öyle öyle şeyler şimdi. Şimdi dükkana gelelim. Dükkanda ücretsiz ray var demiştim. Ben de QR kod vererek arkadaşlar sizlere ray veriyoruz. Buradaki kostümleri şu şekilde göstereyim. Diğerleri zaten daha önce gelen kostümler. Burada ücretsizimiz varmış. Onu alalım abi. Yeni karakteri alacağız. Yeni karakteri almak için bir tane uğraşacağız. Şuradan ray alalım. Raylardan bir şey açabiliyorsak hemen şöyle açalım.
Evet, şu şekilde tümünü al dedik. Açıyoruz. Evet, kutudan da 5 yazdı arkadaşlar. Bakalım kutudan ne gelecek? 5, 4, 3, 2, 1. Bundan bir şey gelmedi. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geçelim. Bu hesaptan bir şey çıkartamadık. Hemen şöyle ikinci hesabımıza geçtik. Bakalım dükkandaki ödülü alalım. Şurada 5 tane var. Bakın burada Barley'in kostümü de 149 elmas olarak gözüküyor. Diğer kostümler de burada zaten. Hemen şuradan tümünü al diyelim. Bir tane star hediyesi veriyor. Bir tane de kutu veriyor arkadaşlar. 5 yazdı. 5'e bir şey verecek mi bakalım. Bundan bir şey gelmedi. 3, 2, 1. <laughs> Buna bir tane arkadaşlar oyuncu simgesi verdi. Hemen şuradan 2 level hesabımıza geçelim. Bakalım 2 level hesabında bize ne verecek?
Not for me, mate.
Şurada ücretsiz bir şey varmış. Hemen onu alalım. Bunu da hemen şöyle hızlı bir şekilde alıyoruz. Bir açalım. Kutuları bir açalım. Gel bakayım. Gene bunda da aynı şekilde bir tane star hediyesi, bir tane de bundan aldık arkadaşlar. Bakayım ne çıkacak. Süper ayaklar mayaklar. Bunları hiç kullanmadım bu arada. Ve arkadaşlar kostüm geliyor. Graffiti Stu geldi. Stu'yu da aldık. Evet, bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Diğer kostümleri sizlere gösterdim. Dükkanda da ücretsiz olarak bundan var. Sizler de arkadaşlar buradaki QR kodu okutursanız, şöyle QR kodu tekrardan göstereyim. 20 tane ücretsiz ray alacaksınız. Bunun süresi de bitiyor, az kaldı. O yüzden hızlı bir şekilde almayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.